Agalarım hepinize selamlar. Bugün BAPE setini ücretsiz bir şekilde nasıl kullanabilirsiniz adlı bir video ile karşınızdayım. Öncelikle dosyayı kurmak için, yani bu deseni kurmak için gidip Telegram'dan açıklama kısmındaki Telegram adresimizden dosyayı indireceksiniz ve kurulumu ben burada video içerisinde de anlatıyorum. Öncelikle oyuna başladığımız bot kıyafetindeki üst kıyafetimizi giyiyoruz ve Bape'nin üst seti oluyor arkadaşlar. Onun haricinde normal bot çantamızı giydiğimizde Bape çantası oluyor. Bu şekilde bunu da aktif ediyoruz. Ardından arkadaşlar oyuna başladığımız bot pantolonunu da tekrardan giydiğimizde Bape alt setini aktif ediyoruz. Sizler de bunu indirmek istiyorsanız açıklama kısmındaki veya yorumlar kısmındaki Telegram adresimize gelin. Ardından bu ayakkabıyı da giydiğimizde Bape'nin ayakkabısı olacak. Ardından şöyle bir durum var. Sizlere paraşüt olarak da göstereyim. Durum pardon. Paraşüt olarak da oyuna başlangıç paraşütünde BAPE seti olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bunu da aktif edebilirsiniz. İstediğiniz tüm setler varsa bunları da aktif etmek için Telegram adresimize katılın. Orada da sizlere bunları ücretsiz bir şekilde takdim ediyoruz. Şimdi çok uzatmadan kuruluma geçelim ama bu videoya like atmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Kurulum videosu tüm geçerli kıyafet konfigleri için geçerli bir kurulum. Lütfen buradaki gibi yapınız. Şimdi bu dosyayı biliyorsunuz ki Telegram hesabımızdan bulacaksınız. Açıklama kısmında da Telegram hesabımız mevcut. Açıklama kısmındaki linke basarak Telegram'a gelip dosyayı indirebilirsiniz. Dosyalarımız kesinlikle şifresizdir. Şimdi dikkatlice izleyiniz. Dosyanın içerisine girdikten sonra file'ı kopyalayın. Cihaz hafızası, Android Data, Tencent.ig'ye giriyorum. İçerisine yapıştırıyorum. Tüm dosyaları uygula, değiştir. Sadece bunu yapmanız gerektir. Keyifli oyunlar.